Ya ben aslında tabii çocukluğumdan beri güvercin yetiştiren bir ailede büyüdüğüm için güvercin beslemek her zaman bir hobinin ötesindeydi bizim için. Yeni evimde de ben tabii küçük bir kümes kurmuştum kendime. Bu kümeste yaklaşık 3 yıldır da yeni evimde güvercin besliyorum. Zaman zaman onlardan yavru alıyoruz. Yavruları büyütüyoruz. Bir kısmı kaçıyor, bir kısmı çeşitli hastalıktan ölüyor, anneleri bakamıyor. Yine bu şekilde bu Zibidi ismini koyduğum bu güvercini fark etmek, işte terasa çıktığımda yine bu yuvaları kontrol ederken yumurtadan çıkmış olması gereken bir yavrunun öldüğünü fark ettim. Birkaç tane o gün, hatta havalar da soğumuştu o zaman, birkaç tane yavru çıkmıştı oradan. Ölü yavru çıkmıştı. Zibidi de o ölü zannettiğim yavruların arasında dışarı çıkarttım, yere koyduğumda tam onu alıp evin dışına çıkartacakken gaga hareketini fark ettim ve hala yaşadığını fark ettim. Çünkü ilk onu gördüğümde kas katı kesilmişti. Buz gibiydi ve ayaklarını, kafasını, böyle boynunu hep kasmış, yani ölü gibi duruyordu. Daha sonra ben onu hemen hızlıca alıp havluya sarıp evde kaloriferin üstüne koydum. Ve yarım saat gibi bir sürede kuşun kendini toparlayıp da yem istemeye başladığına şahit olduk eşimle birlikte. Tabii bu manzarayı görünce hemen biz de ona yem takviyesi yaptık. Suyla onu besledik. Ve 35 gün önce bu şekilde Zibidi ile serüvenimiz başladı bizim. Onu bulduğumda Doğu'ya bir tur planlamıştım. Hem fotoğraf çekmek için olan bir tur, bir haftalık bir tur. Turu iptal edemedim. Onu da burada bırakamadığım için tabii güvercini de yanıma götürmek zorunda kaldım. Ona güzel bir sepet ayarladım ve o sepetle birlikte bizimle birlikte yaklaşık 4000-5000 kilometre yol gitti Zibidi. Ve bu yolculuk sırasında tabii onun da fotoğraflarını değişik yerlerde çektiğim için ve bunları da sosyal medyadan paylaştığım için bu insanların da çok hoşuna gitti. Ve daha fazla fotoğrafını paylaşmam yönünde bana böyle mesajlar geliyordu sürekli. Bu gündemde, bu sıkıntılı süreçte insanların yüzünde bir tebessüm olabildiysek ne mutlu Zibidi ile bize. Biz bundan mutluluk duyarız. Ama aynı zamanda yaşamı tutunma azmiyle, yaşam azmiyle de bence hepimize örnek oldu Zibidi. Çünkü 35 gün önce ölü olarak yere koyduğum, betonun üstüne koyduğum bir kuş bugün omzumda kanat çırpıyor. Ve İşte binlerce kilometre yol kat etti. Ve milyonlar, binlerce insanı yine bu şekilde sosyal medya aracılığıyla sevgisini, ilgisini kazandı. Bir temsil oldu artık. Ve şu anda artık ilk uçuş denemelerini yapıyor. Ve bu ilk uçuş denemelerini de kümesten yine benim omzuma kalkarak gerçekleştirmeye başladı. Mutluyuz onunla. Yani günlerdir onu ben evin içinde tutuyordum aslında. Dışarıdaki soğuğa dayanamaz diye. Ama havalar da ısındığı için artık diğer güvercinlerin yanına koyuyorum ki onlara da adaptasyon sürecine başlasın bir an önce diye. Yem vermeyi deneyeceğim biraz.